Düşünebiliyor musunuz genç kızlarım, genç kardeşlerim, mümin kardeşlerim, bacılarım, bir evlilik yapacaksınız. Bu evliliğin size lazım olan yatak odası, mutfağının masrafı onsa, şu ne der, bunlar ne der, filancaya bohça verdik, filancaya hediye verdik, düğün kartı yaptık, masrafı yirmi olacak. Evliliği yapan siz, keyfini süren, sizi esir alan çevreniz olacak. Ondan sonra da o evlilikten mutluluk bekleyeceksiniz. Bizden önceki nesiller samanlıkta, sarayda yaşar gibi yaşadılar. Şimdi saray gibi evlerde mahkeme günü bekleyen karı kocalar var. Esaret bu işte. Kimin kimle evleneceği, düğününü nasıl yapacağını bile kararlaştırma hakkı olmayan bir dünyada yaşıyorsunuz. Eş adayları razı. Tamam, böyle yapalım, resmi işlerimizi bitirelim, duamızı alalım, gidelim. Olmaz. Ne yapıyorsunuz siz? Ya evlenen siz misiniz? Gençler mi? O gençlerin evliliğinden geçinecek kapitalist kafa var. Kapitalizm hep para değil. Çevre faktörü de bir kapitalist anlayıştır. Ne der komşulara, ne deriz biz? Ne dersen de dilsiz kalasın. Bekar bıraktın genci. Hürriyeti arıyorum, hürriyeti. Genç kardeşlerim, hür olmadıkça paranız da işe yaramayacak, diplomanız işe yaramayacak.